Merhabalar. Bugünkü videomuzda kodominantlık yani eş baskınlıktan söz edeceğiz. Eş baskınlık adından da anlaşılacağı üzere bir gen çiftinin birinin diğerine baskın olmadığı durumlarda görülen bir durumdur. Yani baskınlık, çekiniklik durumu yoktur. Yani bu tip genlerin kendilerini fenotipte belli etme kuvvetleri birbirine eşittir. Peki eş baskınlık kimde görülüyor? E, kan gruplarında. Mesela insandan örnek vermemiz gerekirse insanda M N ve A B kan grupları eş baskındır. Birbirine eş baskındır. Zaten bu nedenle de bakın gördüğünüz gibi büyük harfle gösteriliyor eş baskın olduğu için hepsi. Şimdi bunu bir örnekle anlatmak gerekirse şöyle oluyor. Ee, eş baskının olduğu bir örnek. Örneğin M N kan grubu. Kan alışverişlerinde M N kan grubu sistemi dikkate alınmıyor, çökelmeye sebebiyet vermediği için. Ee, ancak eş baskınlık konusunda şöyle gösterebiliriz şemayla. M N ve M N anne, M N kan grubu taşıyan babayla çaprazlandığı zaman buradan gelecek genotipler M ve N e, şey gametleridir. E, bu gametleri kendi arasında çaprazladığımız zaman birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci ile çaprazladığımız zaman burada F ikide oluşan e, bireylerimiz bir bölü dördü M fenotipinde, iki bölü dördü M N fenotipinde, bir bölü dördü de N fenotipinde olduğunu görebiliriz. Şimdi sonuçları beraber değerlendirdiğimizde dikkat ederseniz genotip ve fenotip oranları bir, iki, bir şeklinde birbirine eşit olduğunu görürüz. Yani genotipte M, M N ve N olmak üzere üç çeşit bir genotip. Fenotip olarak da M fenotipi, N fenotipi, bir de M N dediğimiz kendisine özel fenotip ve genotip oluşmuş oluyor. Sonuç itibariyle fenotip ve genotip oranları bir, iki, bir şeklindedir. Genotip ve fenotip çeşitleri ise üçtür. M fenotipi, M N fenotipi, N fenotipi. Yine M genotipi, M N genotipi ve N genotipi olmak üzere fenotip ve genotip çeşitleri de birbirine eşittir eş baskınlıkta diyebiliriz. Zaten burada da şey olarak ifade ettim. E, genotip çeşidi fenotip çeşidine, genotip oranı fenotip oranına eşittir. Evet, hepinize iyi günler diliyorum.